Merhaba. İlk videomuz, hoş geldiniz. En çok 2023'ün kazandıran enstrümanlarından altınla başlamak istiyorum. 2024'te ne gibi bir şeyle karşılaşabiliriz? Altın fiyatlarında ne olabilir? Bu konuda çok fazla spekülasyonlar var. Buna iki açıdan da bakmak istiyorum. Hem temel makro açıdan hem de teknik analiz açısından değerlendirmek. Önce makro düzeyde başlayalım. Birincisi, bizim için burada önemli olan altının limitli bir emtia, bir varlık oluşu. Bunun karşında da paranın, burada görüyorsunuz, Amerika'nın M3 para arzı, Fed'in kendi sitesinden böyle sürekli artan bir nominal değer olmasından kaynaklanıyor. Yani burada limit yok. Sky is the limit. Fakat altının arzında tabii yani genel konjektürde de arz kısıtlamaları oluyor. Ülkeler işte altın topluyorlar vesaire, konjektür gibi durumların dışında sadece mevcut arzla değerlendirirsek, yani basit bir mantık kurmaya çalışalım. Şimdi şöyle mesela 2009 yılında 8 trilyon, burada çokça sıfırlar var, 8 trilyon dolarlık bir para arzı var piyasada. Fed'in kayıtlarına göre M3 en geniş tabiriyle. Yani bak burada da çok büyük bir, biliyorsunuz, bankacılık krizi oluşuyor ve bunun sonunda tabii çok büyük para basılacağı düşünülüyor. Dolayısıyla bakalım ne olmuş bu tarihlerde altın grafiğinde. Yani kabaca bakıyoruz. Kabaca yani 800, 850, 800 diyelim. Değil mi? Buralarda da benzer 8 trilyon gibi, 800, 800 gibi rakamlar var. Aslında benzer rakamlar. Sıfırlar farklı biraz. Bu tabii tesadüf olabilir diyelim. Şimdi burada 800'lerden böyle 1900'lere hızlı bir hareket oluşuyor. Değil mi? Yani bu burada bir bu krizden çıkış, bu büyük krizden çıkış için büyük para basılacağı beklentisiyle altın önceden kendini bir ikiye katlıyor. 2-2,5 katına kadar çıkıyor. Buna overshoot diyoruz. Yani Beklentiyle hareket ediyor. Önceden satın alan bir yapısı olduğu için bu tür durumlarda. Fakat görüyoruz ki bu 2014, 13 işte buralarda 1200'lere vesaire yerleşiyor. 13, 14, 15'te yani. Neden olabilir yani bu buraya gelen altın neden tekrar buraya gevşiyor diye baktığımızda mesela bir mantık yürütecek olsak <clears throat> makro anlamda yani 8 trilyondan işte ne bileyim o 2014'e kadar 12 trilyon civarı bir şey olmuş değil mi? Burada zaten 11.250, 12 civarlarında 2014'e kadar bakıyor ki o kadar büyük para basılmamış düşünüldüğü kadar. Geri gevşiyor yani adil fiyatlarını burada buluyor. Peki bundan sonra ne olmuş? Yani bu 2014'ten 2019 yılına kadar burada sabit oyalanıyor. Baskılanıyor. Daha doğrusu işte Fed politikaları, yani türev araçların ağırlığı vesairesiyle baskılanıyor. Yani ta ki ne zamana kadar bakalım. Şu büyük harekete bakalım. Bu zaten biliyorsunuz şeyde başlıyor. Pandemi zamanı değil mi? Çünkü yine aynı mevzu, büyük bir buhran 2019. Yani burada bir yine ciddi büyük para basılacağı düşüncesiyle burada tekrar altın 2000'lere ve bu para da basılıyor gerçekten. Yani 12'de kalmıştık şuralarda. 12'den burada 2020'lerde 19 lira falan çıkıyoruz yani o da buralara tekabül ediyor. 1900'ler arada spike atıyor işte 2000'ler civarı vesaire. Yani gerçekten de burada bir doğru orantı görüyoruz buradaki para arzıyla altının fiyatı arasında. Şimdi son dönemde ne olmuş? Bu 20 milyondan 20 milyon düşmüş, tekrar 20'li milyonlara düşmüş. Bakın yani çok benzer de rakamlar. 20.8 işte 2.69 tepesi, yani şuralar belki kırılacak. 2070'ten bahsediyor. Direnç bölgesi biraz şöyle yukarı alırsak belki. Yani bu şekilde. Şimdi bu şekilde. Yani buradan sonra neden altının çıkacağı düşünülüyor. Şu anda adil fiyatında gözüküyor aslında. Buradaki para arzına şey, fakat altın önden nasıl burada olduğu gibi bir yükleme yapan bir varlık olduğu için beklenti yönünden satın aldığı için dünyadaki riskler, jeopolitik riskler, savaşlardan bahsediliyor. Ve işte Yine Amerika'nın çok büyük borçluluğu var. Dolayısıyla yine bu borçtan para basarak çıkacağı beklentisi. Resesyonun girişi, resesyondan da tek yol para basımıyla çıkılacağı düşüncesiyle altın burada bir hareket yapmaya hazır. Yani burada denemiş, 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 denemiş ve kırmış. Şimdi teknik olarak bakarsak da şöyle sayfamızı büyütelim. Teknik olarak da bakarsak da burada bir işte omuz, işte baş, omuz gibi bir yapı görüyoruz. Buradan sonuncusunu kırmış. Aslında bu kırışla, kırmayla ve bu direncin kırılmasıyla beraber altının yani yukarı teknik anlamda, teknik olarak değerlendirince yukarı çıkmasını bekleriz. Fakat aşağı inmiş. Yani tekrar geri gelmiş. Ve bu tabii ileride sürekli bir yukarıdaki üst banda bir dirence, bir baskı var burada. Uzun zamandır, yaklaşık 4 senedir. O yani 3 senedir bir olan bir şey. Baskı bunun yukarı mutlaka kırılacağı düşünülüyor. Peki kırıldığı durumda ne olabilir? Öncelikle hedef olarak bir şu küçük omuzun hedefi. İkincisi de teknik olarak baktığımızda şöyle başın hedefi diyelim. Mesela ne olmuş? Küçük omuz 2350 gibi. Yani ve gidebileceği nokta 2500. Yani <clears throat> altının buralarda bu bantta olabileceği 2024'teki dünyadaki gelişmelerle beraber para arzının genişlemesi muhtemelen paralel olarak ve uzun zamandır burada oyalanıyor. Önceden fiyatını almış. Böyle olacağını düşünüyoruz. Bir de şöyle bakarsak mesela buraya değil de bir önce buraya koyarsak, yani bunları biraz tuzakmış gibi düşünürsek yani ya da daha böyle kabaca bakarsak diyelim. O zaman da gelebileceği olası bir overshoot'ta belki de gelebileceği noktalar 2000 2800'ler civarı, belki 3'lere basıp vesaire çıkıp, hani işte diyoruz BRICS ülkeleri vesaire altın rezervlerin, Dünya Merkez Bankalarının rezerv olarak altın toplaması vesaire hazırlıklar.
İşte Great Reset falan böyle bir takım hikayeler. Bunlardan herhangi birinin oluşmasıyla beraber buraları zorlama ihtimali olabilir. Buradan da yine ama düşeceği nokta, yani burada çok ciddi bir para arzında M3'te bir şey olmazsa gene yani adil olarak buralarda bir fiyat bulacaktır. Buradaki çizelgeye göre. Dolayısıyla bunu buradaki gelişmeleri izlemek, Amerika'nın resesyona girip girmeyeceği durumu, resesyona girerse çünkü buradan çıkışlarının tek yolunun şu hareketi yapmak olduğu, yani çok hızlı bir hareket bu. Ve zaten 2022'de de bir resesyon yaşandı, ufak, büyük artık teknik değil. Ve sonuçta çözüm buldukları çözüm her zaman para basmak oldukları için altında bu şekilde yönünü yukarı olarak önümüzdeki zamanda belki 2024'te görebiliriz çok rahat bir şekilde. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.